Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Belgrad Ormanı'ndayız.
Merhaba.
Ufak bir gezintiye çıktık. Ve burada da küçük Meva. Nerede Meva?
Araba.
Evet. Şu an yürüyüş yapıyoruz. Barajın oraya geldik. Köprünün oraya. Ya burası eski baraj. Kamp yapmak isteyenler için Belgrad'da da belirli yerler var ama tabi bu resmi bir kamp alanı değil. Çünkü e, normal piknik alanlarında güvenlikler falan sizin kamp yapmanıza izin vermiyorlar. Ama siz biraz içerilere gittiğiniz zaman biraz kuytularda kamp yapabiliyorsunuz. Mesela arkamdaki alan bunlardan birisi. Bu alanda şu an piknik yapıyorlar tabii gündüz olduğu için ama kamp yapmak isteyenler
Teyze YouTube için.
akşam gelip buraya kamp alanını kurabiliyorlar. Şu an arkamda yine gördüğünüz alan dediğim gibi baraj. Ee, eski baraj, küçük. Şu an derede de su var. Dün biraz yağmur yağmıştı. Belki onun etkisi olabilir.
Enişte.
Evet. Burası şu an girmek yasak.
Ben de videona gittim.
Çünkü e, vahşi yaşam koruma bölgesi olarak geçiyor arka taraf. Ama böyle küçük bir su birikintisi de oluşmuş. Dikkat koruma sahası diyor okuyabiliyorsanız. Yabani hayvanları korumak için. Burası Kırıkçeşme suyu bendiymiş. Burada e, dört tane falan bent olduğundan bahsediyor. Şu an İSKİ tarafından koruma altında. Biz burada kamp yaptık. Kamp yaptığımız dönemde e, hangi aydı Özge, hatırlıyor musun?
İlkbahar.
Yani bir ilkbahar falandı. O zaman e, boştu tabi burası. Su yoktu.
Hayır, ilkbahar değil, sonbahar.
Özür, özür diliyoruz. Sonbaharmış. Şu an burada barajda su var. E, biz biraz sonra kendi kamp yaptığımız alanı da göstereceğim size. Bizim kamp yaptığımız alan biraz daha aşağıda, daha yakındaydı suyun birikintisi olan yere ama tabi dediğim gibi kamp yoktu. Barajı geçtikten sonra bizim kamp yaptığımız alan bu. Tabi burada su yoktu demiştim az önce. E, şu an burada bir su da var. Küçük bir birikinti de var. Şu an Mayıs ayındayız. E, Mayıs ayında olduğumuz için de biraz daha suyu var. Evet, biz burada yapmıştık kampı. Hatta gece yarısı tam buradan, tam bu yoldan sürüyle domuz geçmişti. Ee, Burada bir ekip vardı mesela. Tek yapmamıştık. Biz kalabalıktık, sekiz dokuz kişi. Burada bir ekip vardı. Biz şu ortadaki bölgede
Ya da bırak beni ya.
Biz şu bölgede yapmıştık. Şu an piknik yapanların orada ve şu yan tarafta yaklaşık bir beş çadır falan kurmuştuk. En uçtaki bölgeyi görüyorsanız en uçtaki bölgede de bir ekip vardı. Yani tek başımıza değildik. Yani biz tek başımıza dedim de sekiz dokuz kişiyiz tabii. Onun haricinde de burada kamp yapmak için gelenler vardı. Ee, yani şu an piknik alanı gibi kullanılıyor tabii ama güzel bir kamp alanı olmuştu. Hani kamp kurmak istediğiniz zamanki dezavantajı e, lavabosu olmuyor haliyle ki doğada kamp kuruyorsanız zaten lavabosu kendiniz imkanları düşünmeniz gerekecek. E, yolun hemen altı. E, ama e, böyle ücretli ve korunaklı bir yerde kamp yapmak istiyorsanız tabii bunun için e, sizin ücretler karşılığında kalmanız gerekiyor. Belgrad'ın bu bölgesi ücretsiz. E, ama dediğim gibi resmi bir izin yok. Kaçak kalıyorsunuz. Kaçak mı diyeyim artık? E, habersiz mi diyeyim? Kalabiliyorsunuz. Şimdi hafif hava kararmaya başladığı zaman biz şu bölgeden e, ağaçlardan odun falan toplamıştık. Yani kesilmiş e, ağaçlardan odunlar falan almıştık. Yukarılardan odunları yaktık tabii gece boyu. Isınmayı gidermek için çok karanlık oluyor bu arada. Işık içinde bir şeyler düşünseniz iyi olur. Ateşin ışığı tabii ki ayrı bir güzel. Ama biz e, arabanın aküsüne bağladığımız bir ışık sistemi de vardı. Genel olarak böyle. Şu alt taraflarda da yine boşluklar var. E, tabii ormanın içine ilerledikçe alan e, farklılaşıyor, zenginleşiyor. Şimdi buraların piknik olarak düşündüğünüz her yer aslında e, güzel kamp alanı olabilir. Sadece kendi imkanlarınızla güzel bir yer bulabilirseniz. E, vahşi yaşama daha hazırlıklı olun. Dedim ya, biz bir domuz sürüsüyle karşılaştık. Böyle yavrulu mavrulu falan geçiyorlardı. Bu yoldan yürüyorlardı. Ee, biraz ses, biraz ışık duydukları zaman tabii gelmiyorlar. Ee, evet, yola mı çıkalım kızım? Yani bize gelmediler. Böyle bir saldırı durumu olmadı. Sadece yoldan yürüyerek piknik alanına doğru gittiler. Yani bu gittikleri saat saat on veya on bir gibi falandı. Geri de dönmediler gece boyunca. Ya da <laughs> biz uyuduktan sonra döndülerse tabii haberim yok. Genel olarak böyle. Burası barajın etrafı. Bu bölgede kamp yapabiliyorsunuz. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.